Bizi tehdit etmeye sizin çapınız da yetmez, yaşınız da yetmez. Senin gibi bir serseriyi karşıma aldım, konuşuyorum. Ya anlarsın ya ölürsün. Elimi kana bulamam Memati.
Biz sizin ortağınız değiliz. Haraç kesebileceğiniz adamlar da değiliz. Hele hele serseri hiç değiliz. Şu anda tek serseri silahın içindeki mermi. Bedri. Bir daha beni gördüğünde ayağa kalk. Eline koluna da mukayyet ol.